Tamamım.
Hazır mısın?
Hazırım. Yapma be.
Hadi bakalım. Girls, what up, hop. Üzerime doğru koca bir şey. Uaz. Oha, nasıl oldu?
Nasıl? Ben de öldüm.
Kapıyı açtım ve öldüm. Kapıyı açtım ve öldüm. Çok saçma bir şekilde.
Kapıyı attım çünkü. Nasıl?
Nasıl oldu? Kendi arabana ölüyor olabilir misin?
Sana- Evet. Evet, kendi arabamı ölüyorum.
Bir daha.
Sana sayı gidiyor mu?
Değiştirelim. Evet, değiştirelim.
Ya, sen vurmadın beni.
<laughs>
Ben yine kendi silahıma öldüm.
Hayır, o vurdu. Bu seferki benim vuruşumdu.
Bak.
Ha, bu sefer kendine.
Hayır.
Kanka değişelim. Uaz'ı değiş. Pick up truck diye dene.
Değişelim.
Yine Uaz geliyor.
Bak bak. <laughs> Değiş
<laughs>
değiştiriyordum. Değiştiriyordum.
<laughs> Uçak geliyor.
Ya
<laughs>
bir değiştirmeme izin verir misin?
<laughs> Ay çok iyiydi.
Lütfen.
Kanka baktasın büyük ihtimalle.
Bak ben kendimi ölüyorum ha. Vallahi ben kendimi ölüyorum.
Kanka baktasın baktasın. Allah.
Bak bu sefer seninkini öldüm.
<chuckles> Ay, çok eğlendim.
Sayılar nerede yazıyor burada? <laughs> Abi. on bire bir ya şaka gibi.
O kadar güzel.
<laughs> Kendi kendime ölüyorum.
Allah'ım üstüme üstüme düş. Koca bir şey geliyor üstüme doğru. Kanka kendininkini baktasın.
Hayır onu sen kes.
Baktasın bakta.
Evet evet baktayım.
Bunu değiştirelim.
Öl bari. <laughs>
Yo. <chuckles>
Ya şaka gibi ya.
Ha, koca tank.
<laughs> Bir durur musun?
Nasıl gidiyor? <chuckles> Duramam. Çok eğleniyorum.
<laughs> Hayır hayır.
<chuckles> Koca tankı yolluyorum ve çok e- ölüyorsun direkt. Koca küskü. Bana gelen bir şey var ama ne geldiği belli değil. Bu ne? Hah. Ne geliyor şu an?
Ay sonunda be.
Aa öldüm.
For non-commercial use.
Oh be.
Oh, oh be mi?
Ha, öldüm sonunda.
Tankın bug'ı var bence. Tankı değiş ya.
Havadayken, havadayken olmuyor. Ay.
Tankı değişelim. Kaskı gel. gel. Aa öldüm. Dikkatimi iki dakika şey yaptım gitti anasını. Aa helikopter. Uçak geliyor. <laughs>
Kaçamadım ki. Yapma!
Evet.
Hayır.
Ne yapayım ne yapayım?
<laughs> Yapma! Ağlayacağım şimdi.
Ben bu helikopteri çok beğendim.
Hayır hayır hayır. Abi şaka gibi. Ben helikopteri hiç beğenmedim.
Ay çok iyiydi ya.
Kaç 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 kaç.
Ne panda panda yolluyorum şu an. Adı bana gel.
Aa, tamam.
Oo kaçamadım lan.
Ama pandaları sevdim.
Pandayı üstü, üstünde görüyorsun ama kaçamıyorsun. Çok kötü. Aa yine gitti. Bak böyle oluyor işte.
Eğlenme sırası bende.
Time's up. Hayır.
<laughs> Eğlenme sırası bende.
Kaçamadım. Hadi bakalım. Ciddi gaming.
Ben
<laughs> Karşılıklı. Ay çok iyiydi ya. Bu, bu ele bayıldım.